Arkadaşlar bugün lafı hiç uzatmıyorum. Dalinle araba yıkayacağız. Arabam gerçekten de çok kirli. Yani ne olacağını bilmiyorum ama bu arada şu 20 lira. Şimdi ilk işimiz arabayı önce ıslatacağız. Arabayı ıslatmamızın sebebi arabayı çizmemek yıkarken. Doğru düzgün yıkayabilmek. Önce doğru düzgün tazyiğiyle ıslatıyoruz. Ondan sonra tekrar dalinle şampuanla güzelce temizliyoruz. Şimdi arabayı güzel ıslattık, her yerini duruladık. Şimdi sırada dalinimiz var. Dalini bu beze güzelce sıkacağız. Bezimizle. Zaten bu bayağı az kimyasal olduğu için bol bol sıkıyorum. Bezimiz şöyle ele geçmeli. Bu şekilde ele falan da geçiyor. Gençler, araç yıkanmaya tavandan başlanır. Bunu unutmayın. Bazıları böyle önce buralardan, kapılardan falan başlıyor. Önce abi tavanı güzelce sileceksin. Ondan sonra aşağıya ineceksin. Bu arada bezin bak bu taraflarını temiz yerlere kullanıyorum. Arka tarafına geldiğim zaman atıyorum. Bak mesela şurası pis. Bu tarafı bununla temizliyorum. Bak nasıl hemen kirlendi. Sebebi buradaki kiri tekrar kaportaya değdirmemek. Buradaki kiri buraya değdirirsem benim kaportam çizilir. Biz de bunu istemiyoruz. O yüzden temiz yerleri bununla, pis yerleri de bu şekilde temizliyoruz. Arabayı niye tekrar suladığımı söyleyeyim. Araba kurumuştu. Çünkü uzun zamandır bu videoyu çekiyoruz. Arabanın üzeri kuruduğu için alamıyordum köpüğü. Şimdi tekrar dalinimizi sıkıyoruz bolca. Arabayı temizlemeye devam. Yine söylediğim gibi bu tarafta da en başta yukarıdan başlanır.
Atıyorum mesela bezi kirli bir yere sürmeniz lazım. Kirli bir yere yıkayacaksınız. Mesela şurası. Burayı kaldırdınız. Bak burayı kaporta için kullanıyorsunuz. Bu arka taraf, kullanmadığınız tarafı böyle elinizi çevirin. Buraları bu tarafla temizleyebilirsiniz. Çünkü burayı buraya sürdüğünüz zaman temiz yerler burada kalıyor. Ama buradaki kiri buraya sürerseniz kaporta çizilir. Şimdi beğenmediğim olayı söyleyeyim. Çabuk kuruyor dalin. Yani hemen kuruyup arabanın üzerinde leke yapıyor. Birazdan onları size yakın çekim alıp göstereceğim. Bak. Tamam bak burası temiz. Burası temiz. Ama mesela şu altı kirli. O zaman ne yapıyoruz? Hemen elimi ters çevirdim içeride. Bak aldım. Kirli yerleri böyle siliyorum bak. En altını. Plakayı. Ters çevirdiğim tarafla temizliyorum. Ne kadar kir yer varsa. Bak. Bak, kir yerleri görüyor musun? Ters tarafıyla çevirdim. Şimdi tekrar kaportaya süreceksen öbür tarafını açtım. Burayı böyle temizliyorum. Arkadaşlar şimdi bazı yerleri yakın çekim alacağım. Bakın mesela burayı en son kuruladık. Bakın buralar çok güzel oldu. Ama mesela bak nasıl kirler kalmış görebiliyor musunuz? Yani burada arabanın üzerinde hemen kurudu. Onu göstermeye çalışıyorum. Bak ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama arabanın üzerinde hemencik kuruyor. Bak burayı yeni yıkadık, nasıl parlıyor ama. Harbi söylüyorum bak çok güzel parlatıyor. Çok güzel temizliyor. Ona söyleyecek pek bir lafım yok gerçekten. Lastikleri bile parlattı ya. İnanılmaz ama lastiği bile parlattı. Şimdi özete geldiğimiz zaman dalin şampuanla otomobil yıkanır mı? Bak gördüğün gibi cayır cayır yıkanıyor abi. Arabasına bebeğim diyenler için 10 numara bir icat. Arabayı 10 numara temizledik gençler. Sadece tek beğenmediğim şey dalin çabuk kuruyor. Yani acayip hızlı kuruyor. Arabanın üzerinde hemen kalıyor. Hızlıca tek seferde dalinle temizleyip ondan sonra hemen suyla temizlemeniz gerek. Yoksa o dalin üzerinde kalıyor ve kötü oluyor. Şimdi eldivenimizi çıkartabiliriz. Bu işimiz bitmiştir.
Arkadaşlar dalin videomuz böyleydi. Yani ben Dalin'i beğendim. Göz yakmayan araç şampuanları 10 numara.